Merhaba değerli izleyicilerimiz. Gerek Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından beni izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın en çok izlemiş olduğu haber kanalı olan Türkçe Haber'e hoş geldiniz. Yine bu yayınımızda yurt dışında ve Türkiye'de yaşayan tüm izleyicilerimizi çok yakından ilgilendiren haberleri sizlerle paylaşacağım. İlk haberim Avrupa'da yaşayan herkesi çok yakından ilgilendiriyor. Avrupa'da maaş ortalaması açıklandı. Avrupa'da tam zamanlı olarak çalışanların maaş ortalamasının otuz dokuz bin sekiz yüz sekiz euro olduğu belirtildi. Peki hangi ülkelerde yaşayanlar çok kazanıyor? Hangi ülkelerde yaşayanlar ise çok az kazanıyor? Bakın listenin birinci sırasında Lüksemburg yer alıyor. Bir yıllık bir kişinin brüt maaşı seksen üç bin euro civarında. Danimarka ikinci sırada yetmiş bir bin beş yüz euro. İrlanda altmış bir bin euro. Belçika altmış bin euro. Avusturya değerli izleyicilerimiz elli sekiz bin altı yüz euro. Pek çok ülkede yıllık brüt maaşlar elli bin euronun altında. Finlandiya kırk dokuz bin dört yüz yirmi sekiz euro. İsveç kırk altı bin beş yüz yirmi beş euro. Fransa kırk üç bin yedi yüz doksan euro. İspanya otuz üç bin yedi yüz euro. İtalya otuz üç bin beş yüz yirmi üç euro. Kıymetli izleyicilerimiz, Slovenya otuz beş bin yüz otuz üç euro. Bakın Litvanya, Estonya ve Portekiz yıllık yirmi dört bin ile yirmi dokuz bin euro arasında. Listenin en alt sıralarında Avrupa Birliği'nin hangi ülkeleri var? Yunanistan on yedi bin dokuz yüz elli dört euro, Macaristan on sekiz bin dört yüz altmış bir euro ve Bulgaristan listenin en altında on beş bin üç yüz seksen yedi euro değerli izleyicilerimiz. Bu tablo bize şunu gösteriyor. Avrupa Birliği'nin bir Şampiyonlar Ligi var, bir de alt ligi var. Baktığımızda Sovyetler Birliği'nden ayrılan Doğu Avrupa ülkelerinin gelirlerinin diğer Avrupa ülkelerine göre daha az olduğunu görüyoruz. Romanya, Bulgaristan, diğer işte, e, Sovyetler Birliği ile geçmişte bağlantısı olan ülkelerde gelir seviyesi çok düşük. Bulgaristan'a bakıyoruz arkadaşlar, halk isyan etmiş vaziyette. Biliyorsunuz sokaklara çıktılar, hükümet istifa etmek zorunda kaldı. Yunanistan'a bakıyoruz, çiftçiler traktörleriyle sokaklarda. Baktığımız zaman genel çerçeveye Avrupa Birliği'nde eşit gelir dağılımı olduğunu söyleyemeyiz. Peki değerli izleyicilerimiz, bu konuyla ilgili siz ne düşünüyorsunuz? Lütfen görüşlerinizi videonun altına yazınız. Sıradaki haberimiz Almanya'dan. Almanya'da ev sahibi olmak hayal noktasına doğru gidiyor. iki bin yirmi beşin üçüncü çeyreğinde Almanya'da ev fiyatları yüzde üç nokta üç oranında arttı.
iki bin yirmi dördün Aralık ayında biraz düşüyor gibi oldu ama iki bin yirmi beşin ilk çeyreğinde, ikinci çeyreğinde ve üç çeyreğinde sürekli Almanya'da ev fiyatları arttı. Baktığımız zaman kiralar da aynı şekilde yükseliyor kıymetli izleyicilerimiz. Peki sizce Almanya, Avrupa Birliği'nin en zengin, dünyanın en zengin ülkelerinden bir tanesi. En temel insani hak olan barınma ihtiyacını neden karşılayamıyor? En temel gerekçe ne arkadaşlar? Lütfen görüşlerinizi videonun altına yazınız. Sıradaki haberimiz Fransa'dan. Fransa'da bir Türk genci sınır dışı edilmekten son anda kurtuldu. Çifte vatandaş olan bir genç internet üzerinden terör propagandası yaptığı gerekçesiyle Fransa'dan sınır dışı edilmek istendi. İki tane pasaportu var. Bir Türk pasaportu, bir de Fransa pasaportu. altı aylık bir ceza verildi ve ardından sınır dışı edilmesine karar verildi. Bir üst mahkemeye de avukatları itiraz ettiler. Üst mahkeme şu kararı verdi. Dedi ki bu kişi Fransa'da doğmuştur. Vatandaşlığını da on sekiz yaşından sonra yasal olarak almıştır. O nedenle bu kişinin Fransız vatandaşlığı düşürülemez ve sınır dışı edilemez. Bir kere bu kararla şunu anlıyoruz. Emsal bir karardır bu. Fransa'da doğduysa, uzun sürede Fransa'da kalıp vatandaşlığını aldıysa sınır dışı edilemez. Bir diğer anladığım nokta şu. Sakın ola ki çifte vatandaşım Fransa beni işte sınır dışı edilemez vesaire demeyin. Demek ki sınır dışı edilebilirsiniz. Bu kişi son anda direkten döndü üst mahkemeden, haberiniz olsun. Yine enteresan bir haber. Nereden? Fransa'dan. Bakın, Fransa'ya evlilik yoluyla gelen kişi vatandaşlık almak için müracaat etti. Bu kişinin geçmişte trafik cezaları olduğu için ve evrakları tam olmayan işçileri kaçak bir şekilde çalıştırdığı için Fransız vatandaşlığına alınmadı. Bu kişi iki bin on sekiz yılında bir şirket yöneticisi olarak çalışma izni bulunmayan yabancıları istihdam etmek ve kayıt dışı işçi çalıştırmak suçlarından suçlu bulundu. Bunun yanı sıra şahsın iki bin yılından bu yana çok sayıda trafik kuralını ihlal ettiği, en son ihlalin iki bin yirmi iki yılında ehliyeti iptal edilmiş olmasına rağmen gerçekleştiği belirtildi. Yani ehliyetsiz araç kullanmış. Evraklarını veriyor, vatandaşlık almak istiyor eşinden dolayı ama diyorlar ki sen bu suçları işlediğin için senin Fransız vatandaşı olman mümkün değil. Şimdi git, ne zaman gelirsin o zaman bakarız diyorlar. Peki, peki değerli izleyicilerimiz, siz bu durumu nasıl yorumluyorsunuz?
Görüşlerinizi lütfen yazın. Fransa bu kararı vererek doğru bir adım atmıştır. Sırada Hollanda'dan bir haberim var. on altı yıldır aynı markette çalışan kasiyer olarak görev yapan kişi kasada yirmi euro açık çıktı diye işten atıldı. Olay şu. Bu kişi evine alışveriş yapıyor çalıştığı marketten ve iddialara göre yirmi euro açık çıkıyor kasadan. Ardından şirket yetkilileri, marketin yetkilileri bununla ilgili inceleme başlatıyor ve ardından bu kişinin işten çıkartılmasına karar veriliyor. İşten çıkartılınca tabii bir tazminat durumu oluşuyor. İş yeri tazminat olarak bu kasiyer kadına altı aylık maaşını ödüyor. Peki değerli izleyicilerimiz, sizce bu kişiye tazminat ödenmesi doğru mu? Bu bir. İkincisi, yirmi euro için on altı yıldır çalışmış olduğu bu kurumdan çıkartılmasını nasıl karşılıyorsunuz? Doğru mu? Yoksa idare edilebilir mi? Ya da bu alışverişte hiç mi yanlışlık olamaz? Lütfen görüşlerinizi videonun altına yazınız. Değerli izleyicilerimiz, sıradaki haberimiz Amerika Birleşik Devletleri'nden. Amerika Birleşik Devletleri'nin Teksas eyaletinin Round Rock kentinde yaşayan on beş yaşındaki Ceren Yıldırım on altı Aralık iki bin yirmi beşten beri kayıp arkadaşlar. Genç kızdan o tarihten beri ailesi haber alamıyor. Ailesi büyük bir endişe içerisinde, genç kızın bir an önce bulunmasını istiyor. İlgili polis departmanı tarafından yapılan açıklamaya göre Ceren Yıldırım en son Round Rock bölgesinde görüldü. Kayıp ihbarı üzerine hemen dosya açan polis ekipleri olayla ilgili bilgisi olanların polise haber vermesi isteniyor. Bununla ilgili olarak bir telefon numarası var. Round Rock Polis Departmanı telefonu beş yüz on iki iki yüz on sekiz elli beş çift sıfır. Bu kızımızı görenlerin polise bildirmesi rica olunur. on beş yaşında, ailesinin durumunu siz düşünün. İnşallah bulunur başına, inşallah kötü bir şey gelmemiştir diyoruz. Kıymetli izleyicilerimiz, sıradaki haberimiz yine Amerika Birleşik Devletleri'nden. Amerika Birleşik Devletleri göçmenlik yetkilileri yani I C E bazı iltica başvurularında dosyaların mahkeme tarafından detaylı olarak incelenmeden kapatılmasını talep ediyor. Bu kişilerin üçüncü ülkelere gönderilmesini istiyor. Yani şunu söylüyor I C E polisi, görmüşsünüzdür sokakta insanları yaka paça kimsin falan demeden apar topar götürüyorlar. İnsanlık dışı bir uygulama olarak görüyorum ben bunu. Diyor ki mahkeme, mahkeme kararı olmadan çünkü gönderemiyorlar. İncelemeye gerek yok. Biz bunları bir ülkeye gönderelim. Anlaştığımız bir ülke, orada beklesinler. Ne karar çıkarsa ona göre gelsinler ya da ülkelerine geri dönsünler. Bana göre insanlık onurunu zedeleyen, göçmenlik haklarını yok sayan bir talep olarak görüyorum ben bunu. Peki bu konuyla ilgili siz ne düşünüyorsunuz? Bu çok çok önemli. Lütfen görüşlerinizi videonun altına yazınız.
Değerli izleyicilerimiz, bir hatırlatmada bulunacağım. Hala kanalımıza abone olmadıysanız mutlaka olun. Hem Türkiye'den hem de yaşadığınız ülkeden gelişmeleri öğrenmek istiyorsanız, haberdar olmak istiyorsanız Türkçe Haber'i mutlaka takip edin diyorum. Abone olmak ücretsizdir. Videonun altındaki abone ol tuşuna basabilirsiniz. Yine videomuzu beğendiyseniz videonun altındaki like işaretine basmanızı rica ediyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Beni sosyal medya hesaplarımızdan, diğerlerinden takip edebilirsiniz. Instagram'dan, Facebook'tan, TikTok'tan beni takip ederek haberdar olabilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Sevdiklerinizle birlikte iki bin yirmi altının sağlık, huzur dolu olmasını istiyorum. Hoşça kalın.